Evet dostlar, selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler. Maşallah bugün kalktık, Nuri abiyle beni aramıştı. Ama di kalk kümese gidiyor. Ben de kalktım, üstümü giydim. <laughs> Camdan aşağıya baktık, hepsi kardır. <laughs> Abi maşallah ne güzel bir kar havası var. 10 numara 5 yıldız, Diyarbakır'ımızın ilk karıdır. Beyler güzel bir kümese gidecektik. Ben Nuri abi valla kısmet olmadı bugün. Yollar şimdi kapanmış her taraf. Köy yolları hepsi kapanmış. Bana Nuri abi de bu kar havasını belki abi kardeşlerimiz var. Batıda, doğuda, güneydoğuda, ne bileyim güneybatıda, yurt içi, yurt dışı tüm abilerimize dedik Diyarbakır'ın ilk karını gösterelim.
Biraz göster abilere.
Maşallah Nuri abi bak sularımızı çek Nuri abi. Özellikle bu sularımız Diyarbakır'da meşhurdur.
Biraz abiler kendini izlesin aynen.
Beyler maşallah çok güzel bir kar yağmış, bir de daha da yağıyor. Allah ısrar etsin, berekettir. Maşallah siz değerli abilerimize kar kış demeye hizmet ediyor. Ama bugün hizmette kısıtlandık. Çünkü araba gitmiyor.
<laughs> Arabalar yine hepsi yolda kalır.
Arabalar yolda kalmış. Maşallah ne güzel bir hava var. Beyler burası Diyarbakır Suriçi'dir. Burası Diyarbakır Suriçi'dir. Ali Paşa dediğimiz semttir. Belki eskiler bilir buraları. Şu anda birçok abimiz var yurt dışında. Özellikle onlar şimdi buraları çok merak ediyorlar. Bir video çeker dedi. İnanın beyler çok güzel bir kümese gideceğiz. Artık bugün kısmet olmadı artık. Başka güne inşallah. Ne de bir bilgilendirme yapalım. Hem memleketimizi görün. Belki memleket hasreti çekenler var. Hem memleketimizi görün. Hem de böyle bizi görün abi en azından. Bir kısa bilgi de olsa dedik çekelim size. İnanın sıradaki kümes çok kaliteli bir kümesti.
Maşallah. Allah kar iyi He.
Park Ne yapalım?
Burada. Burada.
Bu ya önümüzde çukur mukur yok da ki düşmüyor ha çukura.
Ah, ya.
Evet dostlar böyle bir Diyarbakır Suriçi'ni böyle bir kısa bir özetleyelim, böyle bir gezelim. Burası surlardır böyle. Dört tarafı surlarla kaplıdır. Şimdi oyun kuşu besleyen abi kardeşlerimizin birçoğu da dün akşamdan belki Diyarbakır'da bekliyor ki hava belki güzel ola. Saat 2'ye kadar da uyanıktım. İnanın gökyüzüne baktım, yıldızlar vardı. Ya da belki sabah kalkarız kendi kendimize birkaç tane yavrumuz var uçururuz. Ya bir Nuri abi bize abi çıktım ama ne kuş uçurması, her taraf kapanmış, arabalar yolda kalmış. Ha baktık abi yol da yok gidelim. İnanın güzel bir kümesle geleceğim. İnanın bu kümesi baba evlada da vermiyor arkadaşlar. Bakın size söyleyeyim. Çok kalitelidir. Çalışma kuşlarıdır. Bilginiz olsun.
Maşallah. Harbiden kar yağmak. Kar yağması çok güzeldir abi. Allah var. Abi burası da Nuri abi, bu villalardır. Bu sur içinde yeni yapılan villalardır beyler. Burası sur içinde. Sonradan yıkılıp yapılan bu villalardır. Kimi yazmış öfke evi, kimi yazmış ters ev. Ne bileyim abi, çeşit çeşit iş yerine çevirmişler villaları.
Bu videomuz hatırada kalır.
He?
Dedim, bu videomuz hatırada kalır.
Aynen abi. Kaç yıl? İnan 10 yıldan sonra yağan ilk kar. Böyle güzel yağan ilk kardı.
Ha, maşallah. Yani bayağı yağmış.
10 yılın sonunda yağan ilk kardı. Güzel yağan ilk kardı. Nuri abi, bizim orada yolumuz var. Ne o manzarayı bir çek abi ben seni.
He.
Gel abi. Gel abi.
Gel gel.
Abi kar berekettir. Vallahi kar berekettir. Maşallah. Maşallah. Kar güzeldir abi. Allah var. Biraz zahmetlidir. Biraz zahmetlidir. Ama güzeldir yağması berekettir.
Biraz tut hele. Abla, abla buradan tut.
Dostlar bugün de öyle olsun. Bugün de sizlere böyle etrafı göstereyim. Ha maşallah. Şuralara da daha yağ değmemiş ya abi maşallah. Nuri abi. Ya biraz abilerimize o Benüsen tarafını da biraz çekelim. Benüsen tarafını da biraz o manzarayı da görsünler.
Maşallah abi. Görsün aynen.
Şimdi beyler size şöyle diyeyim. Diyarbakır'da şu anda Diyarbakır'da gecekondu olarak kalan semtlerimiz, en eski tarihi yerlerimiz burasıdır. Şimdi bu metropollar, Dicle kentler, 75'ler anladınız mı abi bunlar? Daha sonradan tabii yapılan bölgelerdir. Asıl tarih burasıdır. Biz çocukluğumuzu hep buralarda geçirdik ve görüyorsun halen de buralarda geçiriyoruz. Ama gel gör ki işte sonradan o taraflar yapıldığı için millet hepsi o taraflara gitti. Hepsi o taraflara kaydı gitti. Biz gene burada kaldık. Çok şükür burada mutluyuz, huzurluyuz. Bazen iyisiyle kötüsüyle acı tatlı günlerimiz geçiyor. Gene de çok şükür.
Sesini çekeyim biraz. Çekmişsen kendini.
Mustafa. Karşınızda gördüğünüz de bizim Mustafa Miçi Baba. Çocukluk arkadaşımdır, Nuri abi amcasının oğluydu.
O da sağ olsun bugün karavası vardı, geldi bize yetişti. Abi buraları çek abi maşallah. Abi harbiden Diyarbakır'ın her tarafı güzeldir, her karışı güzeldir. Babam özlem çekenler özellikle izlesin. Hele özellikle şimdi buraları belki yurt dışında gören abilerim oluyordu. Diyecek Allah razı olsun, siz bize oraları çocukluğumuzun geçtiği yerleri gösterdiniz. Abi bu yayını da beğenin, paylaşın. Ne bileyim yani beğenin paylaşın ha yani böyle etraf görsün, herkes görsün abi. Kolay kolay herkes böyle uzun uzun video yapmıyor. Biz bugün sizlere bir dakika olsun. Hep kuş olmuyor. Buraya abi Mustafa abi biraz sen de gel hele.
Yine bize de hatıra kalır.
Abi.
Karı yemişsin.
Ha?
Adamlar ne bilmez ha.
Mustafa. Gel kurban gel biraz böyle seni de çek abi. Gel biraz böyle seni de çek abi.
Şimdi su içinden çıkıyor, tam içine giriyor.
Aynen. Ama bu kapımızın dört tarafı kapıdır. Örneğin atlayan biri dağ kapı, biri saray kapı, biri Urfa kapı. Ne bileyim biri tek kapı. Böyle böyle burası da ben Hüseyin geçiyor. Böyle görün. Ha buralar da ben Hüseyin geçiyor. Mustafa çek bu güzelliği çek.
Ha böyle yandan
Gecekondu semtimiz. Böyle Mustafa gel yandan ele al kardeşim görsün abilerimiz. Maşallah. Beyler buralarda ben Hüseyin dediğimiz tabiri caizse gerçekten çok eski semtler burasıdır. Diyarbakır'da çok eski semtlerimiz burası. Suriçi, Suriçi, Ali Paşa dediğimiz, ondan sonrası Ben Hüseyin dediğimiz tarihin olduğu yerler burasıdır böyle. Eski Diyarbakır burasıdır. Şimdi bakmayın metropole 75'ler çıkmış, boştur. Tarihi eser yerler burasıdır. Bakın böyle tarihi yazıları var. Ne bileyim abi orada aslan, kaplan resimleri, öyle yazı mazıları var. Buraya da biz evli beden diye öyle. Bizim de yaşadığımız, doğup büyüdüğümüz ve daha da hayatımızı sürdürdüğümüz yerler burasıdır böyle. Dedik abilerimize böyle kısa kısa böyle gösterelim. Her zaman kuş olmuyor. Bugün de öyle olsun. Benim abilerim Diyarbakır'dan herkese kucak dolusu selamlar, saygılar olsun.
Nuri abi.
Hafta sonu bekliyor.
Selam olsun. Sen bizim tarafa bir çek abi.
Ha, hafta sonu bekliyor. Çok uzanmasın diye ama abi bazen kabul etmiyor.
Bir şey olmaz. Bunu abiler keyifle izler inan ki.
Ha, yok keyifle izler bazen kabul etmiyor. Yüksek olduğu zaman. Bir de o yüksek olduğu zaman gel Mustafa istiyorsan.
Abi ben seni çek abi.
Ha gel.
Oturduğumuz yere görsünler.
Gel Mustafa ile gel. Düşmeyeceksen Mustafa. Tamam diyor biz düşeceğiz ana.
Mustafa ne oldu? Kardeş. Diyarbakır çocuğu sen gel ayakların kız diyorlar ya. Niye öyle geride kaldın? Evet dostlar. Bu taraflara abime gittiğin zaman eski ala taraf gibi. Bakın göre o ilgili. Maşallah. Ne güzel bir kar yağıyor. Maşallah. Gerçekten çok keyif hoş oldum. Keyfim de yerine geldi. Allah var. Karşı tarafta zaten Nuri abimiz oturuyor. O karşı tarafta gördüğünüz yerde de evvela Nuri abi kalıyor.
Bizim
Evimiz oradadır. Maşallah. Buralar 10 numara 5 yıldız. Gerçekten böyle keyfimizin geldiği yer. Gerçekten yani seviyor buraları beyler. Buradan öteye gidemiyor. Nereye gitsek de buraları hep özlüyor. Ha buralarda bizim semtimizdir, bizim yaşandığımız yerdir. Burada doğduk, burada büyüdük. Burada evlendik, çoluk çocuğumuz daha burada yetişti.
<laughs>
Ama dostlar biraz video uzun olacak, kendinize izleyin abi. Özellikle yurt dışında olan abilerimiz izlesin. Özellikle belki burada doğan büyüyen abilerimiz var, belki onlara rast gelen. Onlar da bizim sayemizde buraları görmüş olur, çocuklarının doğduğu, büyüdüğü yerleri görürler. Maşallah. Gerçekten güzel bir hava var şu anda. Ay maşallah. Bizim semtimizdir buralarda. Kaldığımız yerdir.
Sen.
Evet dostlar.
İnşallah.
Bize elimizden geldiği kadar göstermek istedik abi. Sur içinden başladık. Ali Paşa sınırları içerisinden başladık. Sur dışına geldik. Şimdi bizim özellikle videoyu açtığımız yer bakın o beden yok mu o beden? Nuri abi çeksene orayı.
He, he.
Onun arkasından başladık. Böyle döndük. Geldik o kapıdan çıktık geldik.
Aynen.
Yani fazla uzaklaşmadık. O kadar yol yürüdük gene aynı yerimize geldik. Yani bizim başladığımız yer surun bu öbür tarafıydı. Oradan döndük bile geldik gene aynı yerimize geldik. Nuri abi videoyu sonlandır. Bugünlük bu kadar abilerimize yeterdir. Böyle dediğimiz gibi bir kümes vardı gidecektik vallahi sabah. Kalktık kar var daha gidemedik. İnşallah kısmet olsa hafta sonu tüm abi kardeşlerimizi bekliyoruz. Tüm takipçilerimizi bekliyoruz. Bugün de öyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun Diyarbakır'dan.
Bu kümeste kaçırmasınlar.
Tüm abi kardeşlerimize selamlar, saygılar olsun. Getireceğimiz kümes gerçekten baba evlada vermiyor. Ben her zaman kalitenin peşindeyim. Her zaman adiyim. Kalite olmasa bu işi de yapmayayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beyler Nuri abi eli dondu. Görüşürüz. Selametle kalın.